Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün yine kapanma problemi yaşayan bir kapımızla birlikteyiz. Şöyle kapımızı kapattığımızda kapımız takılıyor. Burada kalıyor. Bu da kapatırken ve açarken zorluklara sebebiyet oluyor. Bu ilk aşaması, şu anda zor da olsa yüklenerek kapı kapanabiliyor. Ama bu ilerleyen aşamalarda bu sorun evin içinde ya da dışında mahsur kalmanıza sebebiyet verir. Eve giremezsiniz ya da evden dışarı çıkamazsınız. O yüzden ailemiz de bizi çağırdı ve kapının ilk takıldığı günkü gibi sorunsuz hale gelmesini istedi bizden. Bakalım Tolga Ustam'la beraber bu kapıyı da diğer yüzlerce kapı gibi sorunsuz açılır kapanır hale, ilk takıldığı günkü hale getirebilecek miyiz? Hadi hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımıza menteşe ayarı, conye ayarı, karşılık ayarı yaptık. Şimdi bakalım kapımız ilk takıldığı günkü kadar sorunsuz şekilde sapasağlam çalışıyor mu? Bunu nasıl test ediyorduk? Her videoda bir gösterdiğimiz bir teknik var. Eğer bir kapı tek el iki parmakla rahatça kilitlenip açılabiliyorsa o kapı sorunsuz çalışıyordur. Bakalım şimdi kapımız sorunsuz çalışıyor mu? Kapımızı çekiyoruz. Kapandı. Hiçbir sallantı yok. Tersime geliyor ama yine de bu şekilde tek el iki parmakla dedim, kilitledim. Tek el iki parmakla kapımızı sorunsuz şekilde açabildim. Yine Tolga Ustam yine sorunsuz ilk takıldığı günkü kadar sapasağlam çalışan bir kapı. Eğer sizin kapınızda da bir problem varsa, kapınız sürtme yapıyorsa, kapanmıyorsa, kapınız kapatırken ses yapıyorsa, içine hava alıyorsa artık yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın yedi günü bizi arayıp kapınızı sorunsuz şekilde tamir ettirebilirsiniz. Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr güvenli günler diler.